Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzeli Afra Saraçoğlu tatilden yeni görüntüleri geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu tatilden bir video görüntülerini paylaştı. Sizler neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarımız, güzel görüntülerimiz tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız takipte kalınca tüm paylaşımlardan anında haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazmayı sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sevenleri, Yalı Çapkını'nı sevenleri hepsini bu kanalda bekliyorum. Şimdilik bizden bu kadar.